Herkese selamlar, sevgiler dostlar. Yepyeni bir Mebay Eğitim videosunda daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda müzik dosyaları, bir ses kaydı veya bir konuşma kaydı, herhangi bir M P üç dosyasını nasıl programsız ve ücretsiz bir şekilde keseceğimizi göstereceğim. Normalde bu tür işlemleri programlarla yapılabiliyor. Fakat size zaman kazandırabilmek için, hem program indirmekle uğraşmamak için, hem de daha kolay ve pratik bir şekilde yapabilmeniz için sizlere bir site önereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bu videoya like atıp güzel bir yorumla bizleri destekleyebilirsiniz. Dilerseniz fazla uzatmadan sizlere anlatmaya başlayayım. Dostlar, öncelikle bir M P üç dosyası aldım sizlere örnek gösterebilmek için bu videoda. Telifsiz bir vlog müziği dosyası, daha önceden kullandığım bir dosya. Siz herhangi bir M P üç dosyasını kullanacaksınız tabii ki. Google Chrome'u açıyoruz. Bakın normalde programlar sayesinde yapılabiliyor ama Google'a girdikten sonra yazmanız gereken M P üç cut yazacaksınız arkadaşlar. M P üç, M P üç cut yazacaksınız ve Enter tuşuna basacaksınız. İlk sayfada çıkıyor. Gösterelim şu şekilde. Şu şekilde ilk sayfada çıkıyor. Arkadaşlar eğer aradığınızda bulamadıysanız açıklama kısmına ben bu sitenin linkini vereceğim. Oradan rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Siteyle ilgili sorunlar oluşursa ileride yeni bir video çekerek videomuzu tazeleriz, haberiniz olsun. Şöyle arkadaşlar hemen tıkladım. Ses kesici diye bir yer açıldı. Hatta ben şu ekranda mı göstersem, webcam kapatıyor ama neyse, oraya gerek yok. Bizim işimiz burada. Arkadaşlar şimdi ses dosyalarımızı nasıl keseceğiz? Şimdi iki tane yoldan bahsedeceğim. Önce ses dosyamızı buraya yüklememiz lazım. Zaten M P üç dosya olduğu için fazla büyük değil. Fazla zaman kaybetmezsiniz, haberiniz olsun. Bakın benim burada bir tane ses dosyam var. İsterseniz dosyayı aç diyebilirsiniz. Masa üstünde bu dosyayı seçip buraya yükleyebilirsiniz. Fakat daha kolay bir yolu var. Bu, e, bunu böyle yanına çekip buradan buraya sürüklerseniz dosyanız buraya yerleşir. Gayet güzel bir şekilde oldu ve şimdi işlemlere geçiyoruz. Şimdi ne tür işlemler olabilir? Bu ses kaydının başını veya sonunu kesmek istiyorsanız zaten işiniz kolay. Bakın şuradan hemen mesela şurada mesela ses, istediğiniz ses şuradan başlıyorsa bakın arkadaşlar tam ben burayı büyüteceğim arkadaşlar. Şurada beyaz bir tane çizgi var. Beyaz çizgi sesin kesileceği yeri gösteriyor. İsterseniz bunu dinleyerek biz de dinleyelim arkadaşlar ama fazla sesi açmayayım. Çünkü, e, konuştuğum anlaşılmaz. Şöyle arkadaşlar dinleyelim bakalım hatta. Evet, gördüğünüz üzere burada parça devam ediyor, çalıyor. Ee, mesela parçanın bu bölümünü keseceksiniz. Sürekli dinleye dinleye tam istediğiniz kesme yerine ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videonun sonundaysa yine sağ tarafta bir tane daha aracımız var. Aynı şekilde bakın şuradaki beyaz değil, tam bu mavi şeyin bitişinde, yani şu mavi şeyin iç tarafına gelecek şekilde kapatmanız lazım. Mesela şuraya kadar bir dosya. Yani mesela buranın ses kaydını almak istiyorsanız arkadaşlar sadece bakın zaten parlak görünüyor. Şuralar kapalı görünüyor, bura açık görünüyor. Bu kısmın kaydını save diyerek, mesela save diyerek, light diyerek böyle bilgisayarınıza indirebilirsiniz, haberiniz olsun. Hatta indirilmişti dosyamıza bakalım.
Gördüğünüz üzere yirmi yedi saniyelik bir dosya oluştu. Tamam, şimdi daha farklı bir şey göstereyim sizlere. Mesela atıyorum videonun bu bölümünü bize lazımdı, indirdik. Ama sizin yapacağınız dosya işlem daha büyük bir dosya. Yani daha büyük dosya derken yani alacağınız ses kaydı daha büyük. Böyle kısa kısa almayacaksınız da ne bileyim uzun bir ses kaydı var. Aralarında böyle istemediğiniz yerler var. Oraları kesmek istiyorsanız mesela yine bu şekilde seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela hadi bura olmasın bu sefer de şurası olsun, tamam mı? Şurası olsun. Yine bu şekilde burayı kesiyorsunuz. Burada diyorsunuz mesela istemediğiniz bir bölüm var. Burada arkadaşlar şurada trim cut yazıyor. Sol altta trim cut yazıyor. Bakın isterseniz buradan saniyelerini de ayarlayabilirsiniz. Yani şarkıyı daha önceden dinleyip tam saniyesini tutturabilirsiniz. Burada denk getiremiyorsanız haberiniz olsun. Trim cut diyorsunuz arkadaşlar ve o bölümü kesiyor sizlere. Şimdi biz save dersek ne olacak? Bu bölümü kesmiş oluyor arkadaşlar. Bir save diyelim bakalım. Şimdi aynı şekilde parçayı kaydediyor. Yine kaydet dediğimiz zaman e, burada bu arada arkadaşlar siteden dolayı kaydet, kaydet değil yani kaydet demesi lazım orada. Siteden dolayı herhangi bir sorun var herhalde. Bakın bir kırk yedi o bölümü kesip size parçayı sunuyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Normalde parçamız kaç dakika? iki dakika yedi saniye ama biz daha yeni kaydettiğimizde kaç olduydu hatırlamıyorum ama bu bölümü kesip birleştirip size sunuyor. Evet dostlar, sitemiz böyle kesme işlemlerinde yana kalmıyor. Bir de aynı zamanda mesela şu dosya üzerinde göstereyim daha yeni yaptığımız. Bakın fade out. Fade out ne demek? Bu şarkının sonunda sesi hafiften düşürüyor arkadaşlar. Deneyelim isterseniz. Başında veya sonunda başlarken böyle yavaştan başlayıp azdan başlayıp yükseğe doğru kademe kademe artıyor ses. Ve bu da güzel bir ses olma, oluşturmaya sağlıyor arkadaşlar. Şöyle bir end space'e bastım. Gördüğünüz üzere yani yavaştan başlayıp şarkıya doğru giriyor. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. Onun dışında site program içerisinde zaten ben şu an tanıtıyorum ama sizler kurcalayarak da burada bir şeyler öğrenebilirsiniz. Bakın change volume. Mesela buranın ses seviyesini beğenmediniz mi? Yani genel olarak parçanın ses seviyesi çok düşüktür mesela. Çok kısık bir ses parçası almışsınızdır. Buradan volümü yükseltebilirsiniz, sesi yükseltebilirsiniz yani. Burada yani daha yüksek bir ses olur. Şimdi açmayın ben bunu. Yani e, fazla yüksek ses gelmesin. Anladınız siz. Arkadaşlar bir de change speed diye bir buton var. Burada da parçanın hızını arttırıyor. Yani hızını arttırıyor. Ne oluyor? Ee, mesela atıyorum hızlı bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Buradaki dosyayı başka bir yere aktaracaksınız ve montaj yapacaksınız diyelim. Burada hızını arttırıyor. Pek kullanır mısınız bilmem ama ben yine de sizlere gösteriyorum. Arkadaşlar Shift Peak var. Bu da sesin ayarlarıyla ilgili bir şey olması lazım. Bunun hakkında sizlere bir yorum sunamıyorum. Bir basını mı arttırıyor, tizini mi arttırıyor hiç bilmiyorum. Equalizer var arkadaşlar. Equalizer zaten sesten anlayanlar bilir tabii ki. Burada sesin belli seviyeleri daha profesyonelce Seviyelerini arttırıp azaltmak için, ne bileyim bir yandan basını arttırırsınız, tizini arttırırsınız. Zaten bu tür şeyleri yapacaksanız bu tür uygulamaları yapanlar ses programı kullanır. Genelde bu videoyu aratan kesim böyle basit yolda sesi kırpmak için, kendi işlerini görmek için e, bir defalığına mahsus belki yani çok nadir kullanacağı bir site arıyordu ve bu videoda onlara yardımcı olabilmişizdir umarım. Ya bu şekilde bunları kullanabilmek için biraz daha profesyonel kişiler zaten bu siteyi değil programları kullanıyor. Ama isterseniz de kullanabilirsiniz. Benim bir bilgim yok bu arada sesle ilgili. O yüzden burada ne yazıyor, nasıl bir değerler var bilmiyorum. Haberiniz olsun. İsterseniz kullanabilirsiniz. Ben size diğer asıl e, anlatmak istediğim kesme, basını arttırma gibi sesle ilgili temel ayarları gösterdim arkadaşlar. Umarım sizlere bu videoda yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Kanalımız için her geçen gün eğitim içeriklerine devam ediyoruz. İnsanların sorularını yanıtlıyoruz ve onlara yardımcı oluyoruz. Siz de bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atıp güzel bir yorum bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Bizleri motive edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.